Selamlar YouTube, ben Murat. Namı değer İnDePenDent. Arkadaşlar yine kadroyu topladım. Ama bir farklılık görüyorsunuz. Hem Narkoz AK Stanley hem Andacan aktif. Bu ne ayak hacı, sen hesabımı sattın birine mi verdin diyebilirsiniz. Hayır arkadaşlar. Bu videodaki konsept şu. İki hesap bir adam. Yani Andacan'da da ben oynuyorum. Narkoz'da da ben oynuyorum. Peki bunu nasıl yapıyorum? Benim masam L masa arkadaşlar. Hemen sol tarafıma laptopum var benim. Laptopumu koydum. Laptopumdan Andacan'ı açtım. Ana bilgisayarım kasamdan da Narkoz'u açtım. Hemen maçı başlatalım bir yandan. Buradaki mantık şu arkadaşlar. İki hesaptan aynı anda oynuyorum. Bunu da şöyle yapıyorum. <clears throat> Birisi base'de bekliyor. Diğeriyle oynuyorum. Öldüm mü diğer hesaba geçiyorum. Bu çok dezavantajlı bir format. Neden dezavantajlı bir format? Rakip bunu fark edebilir. Birinin sürekli AFK beklediğini base basıp benim AFK çarımı öldürebilir. Veyahut savunmadayız mesela, dağılım yaparken iki kişi B, iki kişi A gitti. Birisi sürekli AFK benim hesaptan. Ben ölmediğim sürece o hesap hareket etmiyor. Bu sebepten dolayı oyunu maç sonuna kadar 4v5 oynuyoruz biz aslında. Çok dezavantajlı bir format. Yanımda da Haydar var, Turfresh.
Bomba bölgelerini koru.
Emre var, Turzeus. Emir var, Turkasvet. Hoş geldiniz beyler.
Abi.
Hoş buldum abi.
Savunmadan başlamamız güzel. Benim hesabın elinde sinip kaldı. O kötü oldu.
Base
Taarruz'a döneceğim. Kanka Kasvet'le ben A'dayız. Siz ikiniz B'desiniz. B'den biriniz mid'e bakın. Mid'den girip benim hesabı indirmesin beyler. Mid çok kıymetli. Benim hesap inmesin. 4 kişi oynayacağız yoksa full eli. Ve çok kontrollü oynayın. Bir el bile kaybedersek affı olmaz. Çünkü zaten dezavantajlıyız. Dediğim gibi çok dikkatli.
Tünel var, alt tünel var abi.
Yani rakip kolay bile olsa açılmayın. 1 ve 3 olsa da açılmayın. Garantici oyun oynayalım. Maçımızı kazanalım. Ben şöyle yan hesabı da hareket ettireyim ara sıra ki oyundan düşmesin.
Tünel var.
Ben sniper, ben bu hesapta snip oynayıp diğer hesapta full taarruz oynayacağım. Artı 5 olduğu için. İki silahı da oynamış olurum. Daha video daha eğlenceli olur. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Laptop'tan oynamaya alışık değilim. Laptopum olsa da. En son Nisan ayında laptop'tan Zula oynamıştım.
Abi double door var.
Hani Nisan ayından beri bir kere bile laptop'tan Zula girmedim. Alışık olduğum bir şey değil.
Bir kişi kaldı.
O yüzden hem çok kötü oynayacağım hem de bir saniye şunu bir daha hareket ettireyim. Hem de size ses iki defa gelmesin. Hem laptop'tan hem kasadan gelmesin diye iki defa ses. Laptop'taki oyun seslerini tamamen kapattım ben. Yani laptop hesabıyla oynarken sıfır ses kasma. Hiç ses duymadan oyun oynayacağım. O yüzden sıfır ses kasarak oynayacağım. Elim de alışık değil laptopa. Laptop'taki hesaptan Turan'da Can'dan oynarken çok saçmalayabilirim. O kadar olur beyler. Adam gelmiyor, biz de gitmeyelim.
O değil de abi adam vuramıyor.
Gerek yok.
Siz ikiniz de B'ye gidin kanka. A bende sıkıntı yok. İkiniz de B'ye gidin. Biriniz çünkü mid'e bakacaksınız. Ben şu hesabı hareket ettirmeye devam edelim. Ha, kolay gibi duruyor ama hiç kolay değil arkadaşlar. Mesela az önce videoya başlattık. Rakip beşli klan geldi. Beşli klan geldi. 5 kişi konuşarak oynuyor. Birbirlerine alışık bir ekip. Biz daha oyuna döneli 10 gün olmuş.
Zula kazandı.
Biz birbirimize alışık değiliz. O da AFK olabilir belki.
Bomba
Yok, AFK değil abi.
Sıkıntı yani. Bir şey yapamıyoruz böyle bir durumda.
bölgelerini koru.
Beşli bir ekip geldiği zaman. Şu hemen hesabı arkaya atalım. Hemen bu hesaba geri girelim. Kanka Fresh sen B'desin. Sistemi bozma kanki.
B'de miyim?
Dedim ya ikiniz B'desiniz, Kasvet'le ben A'dayım diye. Düzeni bozmayın. Şimdi adam mid'e bakamayacak mesela Zeus. B'ye bakıyor şu anda. Dön dön. Biriniz dönün.
Döndüm bile.
Abi işte. Mid'e mi bakayım kısaya mı? Kanka düzeni bozmayın rica ediyorum. 2-2 dağılıyoruz. Ben hemen şuradan kendimi izleyip hesap değiştiriyorum. Helalsin. Ulan laptopta çok tuhaf geliyor ya. Uzun var mı? Ses kasamıyorum çünkü.
Yok.
Yok mu?
Varmış varmış.
Var mı?
Var var.
Vuramadım. Zorlama sen de zorlama. İkili taş. B, yat B'ye yat Zeus.
Mermi düz gidiyor ha.
Zorlama B'ye yat. Adamlar size gelecek. Uzun bomba attı. Uzun gelebilir. Ha tünele de bak oğlum. Tünel de gelebilir. A'ya gel. A'ya dön. A'ya dön. A'ya girecekler. Helalsin. Bir tane daha var kanki. Çok iyisin. Sana geldi. Kanki ne yapıyorsun? Yapma canını yiyeyim. Aldın lan eli. Cidden alırsın. Aa, sağdan atlı üstüne. Helalsin. Mermin yok.
Mermi yok.
Silahı al. Yerdeki silahı al. O da benim silahım ha. İyi, hadi iyisin. Bravo. Eline sağlık. Çok iyi.
Zula kazandı.
Güzel clutch.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi yerinizi bozmayın beyler. Bu arada Kasvet full taarruz oyna.
Bomba bölgelerini koru.
Snip alma. Ben zaten A'da snip'im ya. Bir snip bir taarruz oynayacağız site'larda. Sen full taarruz oyna bu maç. Snip'i çalma Kasvet. Diğer maçlarda alırsın. Sen full taarruz oynayacağın için kısayı yakın sen al, uzun bende, tamam mı? Taarruzda sen kısa al sabit. Uzuna ben bakarım. Vuramadım. Pite atladı. Pit 2. Uzun yardım.
Da olabilir abi.
Uzun kalabalık. Kısaya bakıyorum.
Geldim ama ölebilirim.
Sen uzun traktöre yat. Ah be öldüm. Tamam geri geldim. <laughs> Kanka uzun sen de fresh. Ben kısaya geçiyorum. Kısa da gelebilir.
Canım az abi.
Tamamdır. Ölmemeye çalış. B kapı. B girmiş. B girmiş. O kötü oldu. Ben sıfır ses kanka. At gibi koşuyorum maşallah. <laughs> Aa kendimi izletmiyorum ben. Pardon beyler. Şöyle ben B'ye geçiyorum. Bir yandan da onu da hatırlamam gerekiyor. Öldüğümde öldüğüm hesaptan kendimi izleteceğim falan.
Abi ilk 3 can.
B'deki gitmiş galiba. Kurmuyor bombayı. Bakalım bakalım bakalım. Helalsin. Abi yattığın yeri senin tövbe tövbe. Geçti mi?
Long var.
Yapacak bir şeyim yok.
Gladio kazandı.
<laughs> Enti. Beyler dikkatli oynayın. Ölmemeye çalışın.
Bomba bölgelerini koru.
Dediğim gibi uzun ben de kısayı al sen Kasvet. Siz ikiniz B'desiniz. Biriniz mid'e bakın B'den. Benim hesap tamam arka taraflarda. Çekmeme gerek yok. Uzun hatta ben traktörden alacağım. Uzun var yine. Kalabalık büyük ihtimal. Evet. Gel bakayım. Bir. Sen de gel. Vuramadım. Ay çok kötü ya abi. Eğilerek pik atıyor ya. Vuramadım. Kısaya ben geçeyim. Uzuna sen git. Kanka uzun geldi. Abi ses sıfır kasabildiğim için uzun geldi site. Geldi diyorum ya kanki. Helalsin. Uzun uzun Zeus uzun. Al lan onu da Adem. Haydar pardon. Tam mermin yok. Mermin yok. Gerek yok. Riske. O kadar açık pikleme kanka. Yaklaş kutuya. Kafan çok açık. B'ye geçebilirler gerçekten de. Pite atladı biri. Pitte. Gösterme gösterme.
Tabii.
Gösterme gerek yok. Gösterme kankim. Yat öyle ya. Bıçak yedi. Aha. Helalsin. Diğeri de pitte. Gösterme o gelecek. Varilin orada ha. Varilin orada yat. Sana siper olur. Oradan gelir ya. Bunu döneceğini sanmıyorum. Kanka işte hiç gösterme keşke.
Gladio kazandı.
Göstermesen.
Biliyormuş yerimi. Biliyormuş.
Bomba bölgelerini koru.
Hesabı geriye atalım öncelikle. Kendi hesabımızı arkaya doğru attık. Tamamdır. Ama yerleri dağıtmayalım.
Ay çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım.
Tünel var.
Kendimi izleteyim.
Alt tünel.
Vuramadım. Baba long da var da işte. Abi long long 2. Ben sattım böyle. Site girdi bu arada Zeus.
Bomba kuruldu.
Uzundan vuracak. Hemen vur olsaydı. Tamam. Çöz çöz çöz. Kapalı. Bomba kapalı çöz. Ah be yetişemedi. Çözemedi. Site'da birisi. Helal. Mermin yok. Mermin yok. Mermin yok. Kanka mermin yok. Değiştirip gitseydin.
Gladio kazandı.
Enti enti enti.
Çok geç fark ettim. Çok geç fark ettim pardon.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tam nişancıya dön kanki.
Bomba bölgelerini koru.
Öyle yapalım. Bir de öyle deneyelim. Hesabı geriye attım ben. Uzunu vuramıyorum ya. Bugün kolum tutmadı. Uzunu sen al bakayım.
Midi bakıyor. Savaş öldü.
Helalsin.
Midi hala bakıyor. Mid de öldü.
Çok güzel.
Başka yok.
Uzunu ben alamadım ya.
Savaşa dikkat.
İki turdur deniyorum da. Savaş yok.
Long abi long. Ay bırakmış.
Birinin long olduğunu biliyorum da diğerinin ikisi, diğeri de mi long?
Bir kişi kaldı.
Onu bilmiyorum işte.
Bir yandan da yan hesaba bakmam gerekiyor. Kafamı çevirip monitöre bakıyorum. Hesap düşmesin.
Göremedim bu. Kısa da olabilir bu.
Info.
Zula
Neredeymiş lan?
Helal.
kazandı.
B'de miymiş?
B'deyim.
O da iyi. Ben taarruz dönüyorum ya o zaman.
Otopark abi.
Kasvet sen snip alıyorsan ben çift taarruz yapayım bir de videoda bakayım.
Bomba bölgelerini koru.
2'ye 4. Abi fresh taşıyor. Haydar'la Haydari geceleri. Hadi bakayım.
Tabii ki de.
Ben oynayamadım.
Kısa.
Helalsin. Bir mermi de ben atmıştım ona. Kendi base. Bir can. 89 yedi. Abi bir can o ya.
Oo, beni de güzel vurdu. Abi.
Doğru. Ben konsepti unutuyorum. <laughs>
<laughs>
Ölünce bir sessizleşiyorum. Sizi izliyorum.
Adam iki kere öldü abi.
Baba double double. Ben çok leş gibi oynadım bu maç. <laughs>
<laughs>
Neyse toparlayacağız. Ama hep ben mi taşıyacağım? Biraz da siz.
Kısa mı?
Benim biraz agresif oynayıp onu indirmen lazım da. Kısa gel. Kısayı dene, kısayı dene. Mermini yenile kanki. Kısaya bak. Geldi. Bravo. O da geliyor. Bravo lan sana.
Asist kralı Zula kazandı.
Abi ben bir de sıfır ses kasıyorum ya laptopta. O da sıkıntı.
Bomba bölgelerini koru.
Ne duymuyorsun abi.
Ne ya? Hiçbir şey <laughs> duymuyorum.
Alt. Mid 2 bakıyor bu arada.
Hesabı biraz geriye geriye çekmem lazım ha. Abi bak ben ne yapıyorum ya? Ben bunu ıskalayamamam lazım ya. Çok rahat killer benim için bunlar. Vallahi çok iğrenç oynadım bu maç.
Gelir abi. Tünel var. Tünel niye var?
Bu maç gerçekten çok kötü oynadık.
A giriyor.
Neyse. Atacağım her türlü. Bir de böyle bir delikanlıyız. Sadece iyi oynadığımız maçları atsak.
Tabii.
İşimiz var.
Ben taşıdım saya. Lan mid var.
Aynen öyle. Bazen de siz taşırsınız böyle. Helal Zeus. B'de kalmaya devam et kanki sen. Dönebilirler. Garantici oynayalım. Yat B'ye arkaya. Aynen öyle.
Kısa var.
Kısa geldi. Ah lan A site'da kanki.
Sen
Biri de uzunda. Oyna oyna. Biri A site, biri uzun. Hızlı oyna. Yerleri belli. Gir kısadan yapıştır baba. Site'dekine.
Bomba kuruldu.
Aşağı niye atlıyorsun? Aşağı atlarsan sen dezavantajlı duruma düşersin kankim.
Gladio kazandı.
Uzundaki adam seni görebiliyor aşağı atlarsan. Tam tersi yukarıdan oynayacaksın.
TK verdik bu arada.
Bomba bölgelerini koru.
Ya aşağı atlarsan orada sen eli zaten sen kendin veriyorsun aşağı atlayarak. Aşağı atlama.
Baba satış.
Baba satış aynen öyle. Var ya bu maçı satan kişi benim ha, ben diyeyim sana. Oo, vuruşa bak. Burada bir şey yapamazdım. Abi delireceğim bak.
Kısa. Kısa kısa.
Kısa mı? Bir de bakıyorum.
Ama yeter abi bu ne? Ben sniper'a geçtim.
De öyle dene bakayım. Geç.
Kısa geldi.
Altı. Mide de inebilir ha o kısa. Evet indi.
Long da gelebilir. Gasvet, Gasvet long.
Long'da 2. Sen B'de kalmayı devam et kanki.
Long açılıyor gibi abi.
Ses kasamıyorum işte. <laughs> Onları söyle. Oo, balkonda biri.
Aynen long 2. Balkonu vurursun aslında kasvet.
Zeus S'ye git. S'ye git. B'ye git kanki. Bir de bakıyorum ben zaten. Biri kısa gelmezse sıkıntı yok.
Geldi abi kısa.
Kısa mı geldi? Tamam. Bravo. Çok güzel vurdun onu. İkisi de long'da değil mi onun?
Aynen.
Ya onu almam lazımdı.
Kasvet klavyem bozuldu.
Kanka ikisi de long'da. Geçti, site geçti. Helalsin.
O da long.
Long'dan arkalı shift'le. Aynen öyle. Yapma be. Hızlı oyna, hızlı oyna. Site'da, site'da, site'da.
Side side side'da.
Site, site, site. Girmiştir. Helalsin.
Ha.
Zula kazandı.
Kulaklığı yok ya abi duyamıyor biz.
Doğru, doğru. Baba 2 vurmuşum. 14, 11, 9. Vallahi güzel taşıdınız lan. Helal olsun.
Eyvallah.
Bombayı kur ve patlat.
Ben çok rezil oynadım ya. Ya ister istemez sürekli sürekli kafamı çevirip baktığım için diğer hesaba. Bazen de benim kolsuzluğum tuttu. Yalan yok. Maç çok kötüydük.
Olur abi herkes mükemmel oynayamıyor ya.
Abi üf, çok kötü ölüyorum ya. Abi base gelmiş. Adamlar biliyor bir tane AFK'mız olduğunu. Oo, çok sıkıntı. Beyler saldırıda full 4 kişi oynayacağız. Ben diyeyim size. Ben ölene kadar çünkü adam sayda girip beni vuracak.
Abi
Base'e gelip.
laptopla sen tünelin yanına falan bir yere geçsen daha iyi.
Ha, fark etmez ki AFK'yim. Bulur adam. O zamana kadar. Full 4 kişi oynayacağız ha saldırıda. Saldırı çok riskli. Bir yere 4 kişi saldırmamız lazım. Ayrılırsak biteriz.
Aha, Kasvet benim kar 98 çalmış.
Zaten az kişiyiz. Geldi. Enti kanki.
<chuckles>
Gladio
Enti enti.
Enti.
kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben hesabı şurada bir yere saklasam belki vurmayabilir o zamana kadar.
Gidelim.
Mesela şu köşeye soksam. Ondan sonra oyuna devam etsem. Hızlı oynayın beyler. Beklemeyin. Direkt bir sayıda rushlamamız lazım. A, B ayrılmayın. Çünkü 4 kişiyiz dediğim gibi. Biz ayrı oynarsak zaten bizi vuracaklar şeyi.
Kişi kaldı.
Tamam B boş.
B git, B git. B boş. A'da adam. Ben onunla agresif oynayacağım ki diğer hesabı da aktifleştirebileyim. B git kankim. Gerek yok. Agresifi ben oynarım.
Tamam ben o zaman aynen.
Kur bombayı sen. Hesap düşmesin.
Bomba kuruldu.
Karşıma taktik.
Alt tünel. Duyuyor mu? Acaba ses kasıyor mu bakalım. Kasıyormuş evet. Oyalıyorum. Tamam aldım.
İki kişi. Tam Zula kazandı.
Eline sağlık.
Eyvallah.
Açılacaksın abi, açılacaksın.
Bombayı kur ve
İnşallah inşallah.
İnanıyorum.
patlat.
Yapıştırsana, B'ye git, B'ye git, B'ye git. B'yi sayıyorum. B'ye git. Hepiniz B, hepiniz B. Vuramadım. Alt dener mi o? Denemiyor. Sis geldi. B'yi sayamadım. Herkes B baba. Ölme, ölme kankim. Alta baksana, ben sinibim.
Aşırı saçma oluyor ya.
Ben oraya bakarım. Sen alta bak. Alta koy eğimi.
Keskin nişancı.
Şu bir. Bir tane daha vardı. Bir de daha tarıyordu. En son. Benim hesap ölmez inşallah ya.
Kırıyorum.
Fres sen kur, taarruzsun ya, tünele geç.
Kırıyorum abi. Ben tarz değilim abi. Yanlışlıkla Leon bir aldım.
Bomba kuruldu.
Ulan herkes silip lan.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Tünele baksana. Tünel gelecek bu. Tünel gelecek.
Canım bir ha.
Helalsin.
Zula kazandı.
Rıza abi.
Bak bizim AFK olduğumu biliyorlar benim hesabın.
Bombayı kur ve patlat.
Öldükten sonra bakıyorlar çünkü. O yüzden hızlı oynayıp yani hızlıca öleceksem hızlı öleceğim. Eli alacaksak hızlı alacağız. B'ye gidenler yaralı, B'den biri. Hızlı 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 yapıştır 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 yapıştır.
Bombasını atsın oynarım.
Gir A'ya. Bak kısadan gel arkamdan. Helalsin Kasvet. Gir kankim, bekleme. A site var. Abi kafaya nasıl yemiyor ya o mermiyi?
Bir kişi kaldı.
Aynen böyle beyler. Beklersek biz zararlı oluruz. Zaten 4 kişiyiz. Adamlar retake atmadan indirmemiz lazım. Bravo.
Zula kazandı.
Biraz toparladım ben.
Bu hep long oynadı.
Ben çok kötü oynuyordum. Birazcık toparladık.
Alalım abi sen.
Bombayı kur ve
Güveniyorum sana.
Tekrar bir B, A yapsana uzun. Zeus sen kısadan git. En arkadasın. Kısadan yapıştır kankim sen. Alt tünel girecek. Sisledi. Alt tünel girerse alt tüneli vuracağım ben. Gel bakayım. Girdiysen eğer. Galiba girmemiş. Girmiş.
Geçmiş traktör önü yatıyor Allah'ım ya.
Tamamdır.
Bir kişi kaldı.
Hızlı oyna kanki. Nerede Kasvet?
Abi bu ne, traktör önlü arkalı yatıyor ya.
Bomba kuruldu.
Info var mı?
Traktör arkası.
Bravo beyler.
Zula kazandı.
Çok kötüydük de yine de toparladım şimdilik ben.
Bombayı kur ve patlat.
Midden bakıyorum. B git. Git B.
Alıyorum seni.
B git. B, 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 B. Sis geldi, bakamadım. Alt tünelde geçen yok.
Uzuna çok bomba geldi. Uzundan açılacak bunlar.
Helal kasvet.
Kasvet uzunu sana bıraktım. Ben bizimkilere yardıma gidiyorum.
Kursana kursana. Girdik mi? Girdik be.
Abi mit atladı. Vuramadım. Mit mit mit. Oğlum ay tam atladığım esnada geldi diğerleri de.
Abi mid 2'ymiş. Mid 2 mid 2. Mid 2.
Bomba kuruldu.
Arkalayacağım.
B kurduk.
Ben çok kötü oynadım orada.
Bir kişi kaldı.
Helal kasvet. Side bro.
Solda. Solda solda biliyorum.
İki kişi. Tam kafadan.
Helal.
Bu kadar basit.
Kazandı.
Benim hesaba bak, 2'ye 8
Açıldın abi ya.
Maçı kazandın.
oynadık. Açıldık açıldık da hacı yine de kötü oynadım ya. Çok kötü oynadım. Beğenmedim kendimi bu maç. Ama enti. Allah güzel taşıdınız, helal olsun.
Teşekkür ederiz abi.
Pap, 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 pap. Benim adıma çok güzel bir maç değildi ama <laughs> kazanmayı bildik. Önemli olan o.
Tabii ki de.
Buraya kadar izleyen varsa arkadaşlar kanala abone olup videoyu like atarsa çok sevinirim. Bir de alta ufak bir herhangi bir şey yazarsanız, bir yorum bırakırsanız, çünkü etkileşim şu anda bizim için önemli. Ne kadar çok etkileşim o kadar çok yeni insan. Yeni insanın önüne çıkması için etkileşim gerekiyor. Diyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Kapatıyorum.
Eline sağlık abi.
Sizin elinize sağlık asıl. Hadi görüşürüz beyler.